Selam gençler. Sesim daha iyi geliyor olmalı. Gördüğünüz gibi gelişmeye yolunda daha hızlı adımlar atıyoruz. Kusura bakmayın, malum bir orta yaş kriziyle böyle acelece bu işleri yapmaya başladık. O yüzden biraz yolda öğreniyoruz ama ses kalitesinin daha iyi olduğunu umuyorum. Şimdi baştan da anlayacağınız gibi bugün tanrıları ve din olgusunu konuşacağız. Biliyorsunuz çok çeşitli işte fantastik edebiyatta, oyunlarda ve evrenlerde genelde çok tanrılı bir anlatı mevcuttur ki aslında bunlar da gerçek dünyadaki putperest ilahiyatını yansıtmaz. Daha henoteisttirler, böyle hani diğer tanrılar reddedemeden tek tanrılı bir inanç görürüz. Ama şimdi putperest ilahiyatından kafanızı ütülemeyeceğim. Bugün gelmek istediğim nokta şu. Şimdi bunu ileriki videolarda da çok fazla tekrar edeceğim ama siz bir roman ya da hikaye için dünya kurmuyorsunuz. Sizler bir masaüstü rol yapma oyunu için dünya kuruyorsunuz. Bu da tabii şöyle bir duruma getiriyor. Sizin o dünyayı kurarken dünyaya ekleyeceğiniz her şeyin asıl amacı oyuncularınız rol yaparken onlara bir rehber olsun, bir yol olsun, bir çerçeve çizsindir. Doğal olarak bu tanrılar ve kozmoloji işlerine gelirken de aynısı geçerli. Yani genelde özellikle genç anlatıcı arkadaşlar şöyle bir hata yapıyorlar. Böyle hemen inanılmaz uzun uzun roller yazılıyor ya da gerçek evrendeki panteonlardan biri alınıyor. Sadece tanrıların adı değiştirip aynen kullanmaya çalışıyor. Ve genelde biraz işin hikaye kısmına, yani külliyat kısmına daha çok odaklanıyor. Maalesef bu aslında yanlış bir yöntem. Çünkü sizin oyuncularınız evet bunu dinlemeyi sevebilirler ama iş rol yapmaya gelince çok da detaylı yapamazlar. Hatta ben genelde iyi ruhban oynayabilen pek insan görmüyorum. Yani ister D&D'deki işte rahipler, keşişler de druidler olsun, ister başka bir sistemdeki başka biri olsun. Yani genelde pek o şeyi yansıtamıyorlar. Ruhban kısmını yansıtamıyorlar. Genelde böyle cami imamının böyle çakması bir şey oynanıyor. Şimdi bunu çözebilmek ve oyuncularınıza rehberlik edebilmek için benim bulduğum 5 tane detay var. Bu 5 detayı verdiğiniz zaman ve herhangi bir külliyatını yazacağınız tanrı ya da tanrıçada bu 5 olguya dikkat ettiğiniz zaman oyuncularınız ha diyor, tamam ben böyle bir tipim, böyle bir tip oynayacağım, ona göre bir role play'ini oturtayım diyor.
Bunlardan hemen giriyorum. İlki, bu tanrı ya da tanrıçaya kimler hizmet ediyor? Şimdi bu önemli bir soru. Bu sizin yarattığınız tanrı ya da tanrıça belli bir ırkı mı seçiyor? Belli bir cinsiyeti mi seçiyor? İşte belli bir background'dan, yani arka plandan, özgeçmişten gelen insanları mı seçiyor? Ya da belli bir soydan gelen insanları mı seçiyor? Buna bir karar vermeniz lazım. Ki oyuncunuz da kendini ona göre hazırlasın. İkincisi, bu dinin bir üyesi, yani bu dinin bir rahibi olarak sizin oyuncunuz ne giyiyor? Ve bunu çok katmanlı düşün. Yani bu dinin lideri ne giyiyor? En düşük seviyedeki adam ne giyiyor? Hani bunlar ne kadar farklı ya da aynılar mı? Bunu söylemeniz lazım. Böylece karakteriniz hani geliştikçe hiyerarşide yükselecektir. O yüzden giyecek kıyafeti de değişmesi ve ben nasıl görünüyorum ve ha bu adam böyle giyiniyor demek ki bizim tarikattan üst düzey ya da orta düzey. Hani NPC'leri de tanıyabilmesi için ne giyiliyor? Bunu net bir şekilde belirlemeniz lazım. 3. Bu adamlar nece dua ediyor? Ana dillerinde mi? Yoksa Abyss ya da Celestial gibi doğaüstü bir dilde mi? Yani daha başka bir boyutta konuşulan bir dil mi? Yoksa tamamen şifreli bir ayrı dilleri mi var? Ya da ölü bir dil mi konuşuyorlar? Bunu yani bizim Latince, işte Hristiyanlıktaki Latince gibi yani ölü bir dil mi konuşuluyor? Buna karar vermeniz lazım. 3. Halk bu adamdan ne bekliyor? Yani sizin oyuncunuz bir ruhban oynuyor. Bir din adamını oynuyor. Doğal olarak da içinde yaşadığı toplum, halk, gittiği köy, kasabanın insanı ondan ne bekler? Ben bilmem neyin rahibiyim, bilmem kimin rahibesiyim dediğinde nasıl bir tepki alması gerekiyor? İnsan ondan ne yapmasını bekliyor? Misal, ölüm tanrısının rahibi ya da rahibesini oynuyordur. İnsana ölülerinin gömülmesini ister ya da ölmüşleri için dua edilmesini isteyebilirler. Bir zanaat, mesela demircilik tanrısının rahibini oynuyordur. Derler ki gel abi bizim demirhanem benim kutsa der mesela köyün demircisi. Tabii bunu seçerken hani bu adamdan halk ne isteyecek ya da neler isteyecek? Bunların nasıl yapılacağını da yazın. Mesela atıyorum. Gidiyor mezar taşını su mu döküyor rahiplik görevi olarak ya da demircilik ocağını kutsamaya giderken ne yapıyor? Ocağı mı tükürüyor? Yani bu ritüeli nasıl yaptığını, halk ne bekliyor ve sen bunu nasıl gerçekleştiriyorsun?
Bunu yazmanız lazım. O tanrı ya da tanrıçanın. Bir de tabii tanrısı ya da tanrıçası bizim oyuncumuzdan ne bekliyor? Yani bir ruhban olarak onun tanrı ya da tanrıçasına vazifesine. Çünkü şimdi burada şey var. Biraz bazı arkadaşlar şey yapıyor. Ben bunu tasvip etmiyorum. Ruhbanları biraz büyücü gibi yapıyorlar. Yani diyorlar ki işte bir ruhban inancını kaybederse de büyü yapabilsin. İşte bir ruhban işte tanrısı bir şekilde tanrısıyla bağı, tanrısıyla iletişim kuramazsa bile tanrısı hani o büyüyü yapabilsin gibi bir yaklaşımları var. Ben buna pek katılmıyorum. Hatta işte bu önceki şeylerde anlattığım gibi yani bence tanrısına olan vazifelerini ya da görevlerini yerine getiremiyorsa da içinde yaşadığı toplumda rahiplik görevlerini yapamıyorsa da ya da yapmıyorsa da güçlerini kaybedebilmeli. Ben genelde böyle bir yaklaşım var. Böyle tanrıları gerçek değilmiş gibi oynatma. Sebeplerini biraz anlayabiliyorum. Yani sonuçta ben de Türkiye'de yaşıyorum. Ama ben böyle şey yapmıyorum. Yani bence ben bir evren kurarken hep tanrılar önemli bir yerde alıyor. Ve dünya etkileri çok oluyor. Bundan dolayı şeye çok önem veririm. Yani tanrılar bu büyülü güçleri verdiği için oyuncunun tanrılarla olan ilişkisi, ya tanrısıyla olan ilişkisi bir ruhban olarak önemli bir nokta kalıyor. Onu kaybetmemeye çalışmalı. O yüzden tanrısı ondan ne bekliyor? Bu adam tanrısı için ya da kadın tanrısı için ne yapmalı, ne yapıyor, neler yapmıyor, neyden vazgeçiyor? Ya da başka bir sorumluluk mu alıyor? Bunları yazmanız lazım. Şimdi bir one shot oynanacaksa ve belli bir evren yoksa bunu arkadaşınıza sorun. Deyin ki abi sen nasıl bir rahip, ruhban rolü yapmak istiyorsun? Bir filmden ya da bir kitaptan size bir alıntı verebilir. Onu modelleyerek oluşturabilirsiniz ama genel dünya oluştururken dediğim gibi bu 5 kurala bir dikkat edin. Böylece karakterin hani oyuncunuz karakterine bürünürken, karakterinin rolünü yaparken hiçbir şeyi atlamasın. Aa desin tamam. Ben böyle bir karakter oynuyorum. Böyle bir şey. Ha bir de bir şey diyeceğim. İlk videoda D&D Pathfinder tarzı evrenler için malum bir çerçeve oluşturmaktan bahsetmiştim ve demiştim ki yalnız bu çerçeve NPC'ler için geçer. Sizin oyuncularınız için değil. Burada dediğim gibi ben tanrıları daha ciddi oynattığım için şunu da yapıyorum.
Tanrıları ciddi oynatacaksınız. Bu 5 kuraldan en fazla bir tanesi çiğnensin. Yani 2 tane ya da 3 tanesini oyuncunuz yapmıyorsa da oynanmıyorsa şey deyin, abi sen acaba dindar adam mı oynasan? Yani o tanrıya özel bir bağ hisseden başka bir sınıftan ya da başka bir yani sınıflı bir sistemde başka bir sınıftan yoksa başka bir dindar adamla prim yapsan. Yani en fazla bir tanesini istisnai bir duruma sokun karakterinizi. Hani çünkü eğer bunların çoğu olmazsa yani o adamın ruhban olduğu pek kabul görmez. Sonuçta ya da şey yaptı, direkt oynatmayın da mesela atıyorum dediğim gibi 5'ten bir tanesini değil de ikisini çiğnemeye başladı. Millet artık onun ruhbanlığına pek inanmamaya başlasın. İşte desin ki ya bu kolpacı, biz bunu ihbar edelim. İşte kanuna başı derde girsin. Kendinin ruhban olduğunu kanıtlamaya çalışsın. Biraz ben ona şey yapıyorum yani dikkat ediyorum. Çünkü madem tanrılar bu güçleri veriyor, bu iş bu kadar hani ciddiye biniyor. O zaman bu 5 şartın en fazla bir tanesini kırabilsin ki hani oyuncunuz onu da oturup konuşursunuz. Hani ne sebeple kırılıyor? Yine o çerçeveyi çizerken ki dediğim gibi. Abi bak, sıra dışı bir rahibe oynayacaksın. Bu sıra dışılık nereden geliyor? Nasıl bir olay yaşandı da sen bu kuraldan mazur kaldın ya da bu kuralı gerçekleştirmiyorsun? Yani buradaki espri nedir? Senin o geçmişinde ne yaşandı? Bunu bir açıklasana şeklinde bir noktada. Ama bunu sadece tek bir, bu 5 yapacağınız detayda her tanrı ve tanrıça için bu arada bu 5'ini tek tek yazın. Ama sadece bir tanesi ne çiğnettirin oyununuza. Umarım yardımcı olmuştur. İleriki videolarda görüşmek üzere.